Aha duydun sesi bak.
Haydi yaylaya haydi. Haydar buradan bir düşsek var ya. Parçayı da bulamazsın.
Kesinlikle. Neden bu parça ya?
Çok güzel burası ya.
Önceden o ağaç fazla yoktu. Buradan hayvanlar gidiyordu. Biz de buradan oturuyorduk. Kilise alandaki malları kontrol ediyorduk.
Ben
Ta burada oturuyorduk.
öyle mi?
Buradan vuruyorduk ya. Mal gidiyordu. Buradan takip ediyorduk.
Anladım. Ben ilk defa bu kışın keşfettim burayı.
He. Yok.
Ben hiç hatırlamıyorum burayı yani. Haydar bir gel korkma la.
Bu manzarayı görmen lazım.
Bak siz yolunuzu da yaptım hadi.
Teşekkür ederim. Burası çok güzel Haydar. Buradan her yeri görüyorsun. Altıkama, o tepeleri komple. Evin böyle bir yerde olacak.